Sonraki dönemle ilgili, NBA tarafıyla ilgili kafanda ne var, hayalinde ne var?
Bildiğiniz gibi yani gerçekten bu yaz 2-3 tane teklif vardı. Ben isteseydi gidebilirdik gerçekten. Ama içimden gelen bu şey değildi. Burada kalmam gerektiğini düşünüyordum, hissediyordum aslında. Ve bu sebepten dolayı yani gerçekten Fenerbahçe'yi bırakmak.
Çok seviyorsun değil mi?
Yani şimdi tüylerim diken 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 oluyor yani. Seviyorsunuz, sahipleniyorsunuz yani. Seviyoruz yani.
Yani biliyoruz çok sevdiğini, yani baksana hakikaten insan duygulanıyor.
Seviyorum.
Fenerbahçeliler de seni çok seviyor. Taraftarla aranda da çok özel bir bağ var. Yani şimdi Fenerbahçe'den gitmek bile, hani adı bile geçse Tarık'ın gözleri doluyor. Hani o kadar benimsemiş, bu aidiyeti o kadar yoğun yaşıyor ki gerçekten hani taraftarla arandaki bu köprü için, bu duygusal bağ için ne söylersin?
<laughs> Niye böyle bir şey yaşıyorum bilmiyorum.
Abi çok seviyorsun işte ya. Yani ayrılığın adı bile.
Yani gerçekten buraya 10 yaşında
İyi misin? Tarık ya gerçekten ben hani hep söylüyorum, bu ailenin çok önemli isimlerinden biri, böyle hani ihtimal üzerinde bile konuşsak gözleri doldu.
17 yaşındayken geldik buraya yani. Gerçekten Fenerbahçe benim için kulüp değil yani, ben kulüp olarak bakmıyorum buraya.
Ailen oldu.
Ailen, yuva gerçekten yani. Allah şükür ediyorum burada olduğu için yani gerçekten.